Selam arkadaşlar, bugün sizler için bir kaşık artı iki tane de kırmızı zar çekeceğiz. Öncelikle kaşığımızı doldurduk. İki tane de kırmızı zar çekiyoruz. İlk boncuğumuzdan tester parfümümüz çıkıyor. Kokusunu ekliyorum. İkincisinden tatlı mı tatlı tavşan anahtarlığımız çıktı. Çok sevimli buluyorum. Siz de düşünüyorsunuz, yorumlara yazın lütfen. İki, üçüncü boncuğumuzdan tatlı mı tatlı bir tokamız çıktı. Toka çeşitlerimizden birini ekledim. Dördüncü boncuğumuzdan lip gloss'umuz çıkıyor. Bir tane ekledik. Beşincisinden lip color'ımız çıkıyor. Liquid rujumuz çıkıyor yani. Saymayı unuttum efendim. Bundan da kar küresi çıktı. Bu da çok tatlı, çok sevimli buluyorum. Ve son olarak uyku bandımız çıkıyor. Güzellik uykusu. Kırmızı zarfımızdan da Kiko far paleti çıkıyor. Yani mükemmel. Gerçekten. Çok güzel pigmentleri var. Ayrı almak isterseniz yorumlara yazın. Satışa ekleyeyim. Ve ikincisinden de far paleti çıkıyor. NYX'in far paleti. Bunun da renkleri çok güzel, çok hoş.
Teşekkürler.